Evet, yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün Çin'den yeni bir konuğum var. ASUS R O G Phone sekiz Pro bu videodaki inceleme konuğumuz değil, oyun performans konuğumuz olacak. Çünkü her zaman olduğu gibi biz ne yapıyorduk? İncelemesini yapıyorduk. Daha sonrasında bu kanalda oyun performans testini gerçekleştiriyorduk ama bu bir oyuncu telefonu olduğu için bize P U B G Mobile gibi bir oyunda nasıl bir performans verecek? Bakın burada desibel ölçerim var. Hoparlörlerini test edeceğiz ve tam bu kısımda da bir sıcaklığımız var. ASUS R O G Phone serisi de baştan aşağıya yenilendi arkadaşlar. Hem özelliklerinden bahsedeceğim hem de sıcaklık, bu gibi detaylara yakından bakacağız. Sözü daha fazla uzatmayalım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi teste geçelim. Evet, şu anda ASUS R O G Phone sekiz Pro'yu görüyorsunuz arkadaşlar. Telefon gerçekten çok heybetli çünkü içerisinde Snapdragon sekiz Gen üç var. Soğutma teknolojisi tamamen değişti. İçerisinde farklı materyaller de kullanılmış. Hatta sizler için ekrana bir görsel koyacağım. Gerçekten iyi bir soğutma var. Şimdi arka taraf baştan aşağı yenilenmiş. Eskiden bu arka tarafta dijital bir ekran olurdu. Ancak burada böyle hologram tarzı bir ekran var. Ekran mı diyeyim artık, buranın içerisinde farklı bir teknolojim var. Ama içerisindeki detayları biliyorum arkadaşlar. Tam otuz dört adet mini L E D teknolojisi burada konumlandırılmış ve bunlar programlanabiliyor. Bana şarjımı gösteriyor. Asus logosunu görebiliyorsunuz. Çağrı geldiği zaman veya mesaj geldiği zaman bu gibi bildirimleri buradan görüntüleyebiliyorum. ASUS R O G Phone serisi bence başlı başına bir cumhuriyet. Çünkü hani telefonu tamamen kendinize özel yapabiliyorsunuz. Aslında bu da bizim hoşumuza gidiyor. Şimdi parlaklığı biraz kısacağım. iki bin beş yüz nite kadar çıkan bir parlaklık var. Hemen oyuna da gireceğim ve oyuna girerken de şimdi sizlerle birlikte şuradan şöyle kronometremi de başlatıyorum. S yirmi dörtte yanımızda. Şimdi şarjımıza bakalım. Hocam şarjımız zaten burada gözüküyor. Sıcaklık değerimiz, her şey burada gözüküyor. Ama ben yine de şöyle sağlam olması açısından bir sıcaklık testi yapacağım. Şu anda otuz bir derece, otuz derece, arkadan ölçüyorum. otuz iki, otuz. Yani ortalama otuz derece diyebiliriz. Şimdi ayarlar kısmına girelim. Siz burayı çok merak ediyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi doksan F P S'yi akıcı bir şekilde alabiliyoruz. Bu arada ekran biraz tarama yapıyor bizim kameradan kaynaklı. Ben onu hemen düzeltip geliyorum. Bu arada ekran tarıyor diyebilirsiniz ama bu sizin gözlerinizde gördüğünüz ekran bu şekilde taramıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bizim kameramızla alakalı bir durum. Her neyse. Şimdi bu telefonla birlikte atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Sıcaklık değerimizi bu arada şarjımda da bakalım. yüzde seksen beşlik bir şarjımız var. üç dakika olmuş oyunda. Hatta dört dakikaya yaklaşıyoruz. Şimdi sıcaklığımız otuz dört gösteriyor telefonun kendi biriminde ve tetik tuşlarını ben zaten ayarladım. Şimdi asıl olaya geleceğim. İlk defa böyle bir R O G Phone videosu izliyorsanız arkadaşlar. Şuna bir basalım. Heh.
Size asıl olayı göstereceğim şimdi. Buradaki tetik tuşuna bastım. Nişan açıldı. Sola bastım, ateş ediyorum. Bu işte olayın asıl efsanesi. R O G Phone bunu çok iyi yapıyor arkadaşlar. Tabii Red Magic falan da yapıyor ama yani burada Asus gerçekten daha başarılı diyebiliriz. Çünkü hem materyal anlamında hem de soğutma teknolojisi anlamında Asus daha da önde. Şimdi şöyle bir şey var. Ben buradaki ayarları nasıl yapabilirim? Şuradan böyle aşağı çektiğim zaman bakın burada X mod açıldı. X modda beni rahatsız etme, bildirimleri engelle, titreşim dengesi ve Air Trigger. Burada en önemli olan kısım bu arkadaşlar. Çünkü siz burada tetik butonlarını ayarlayabiliyorsunuz. Motion Control de var. Telefonu bu şekilde ileri geri ittirdiğiniz zaman jiroskop bunu anlıyor, ateş edebiliyor veya sizin konumlandırdığınız butona göre mesela yere yat kısmını seçerseniz eğer şöyle yaptığınız esnada yere yatabilir vesaire. Bu gibi durumlar var. Bir de Asus'un arkadaşlar. Hocam şimdi şunu bir alalım. Gel. Ayağın gözüküyor ama. İçeri girdi. Buradan bayağı bir şey çıkarmış. Gel. Bunu aldık. Bu arada hesap bot falan değil. Bak mesela butonu aşağı koymuşum. Bak şimdi görüyor musun? Tam basmıyor. Şimdi bunu ayarlayacağım. Şöyle öldürelim. Heh, şöyle öldürdük. Bir içeri geçelim. Geldim mesela. Customize'a tıkladım. Bunu da aşağı indirdim. Air Triggers dedim. Bunu biraz böyle yukarı alıyorum arkadaşlar. İşte olay bu kadar. Çarpı dedikten sonra bunu ayarladım. Şimdi bir cam basalım. Bu arada şunu fark ettim arkadaşlar. Şu tetik butonları bakın şurada titreşimli olarak sizlere yanıt verebiliyor. Parmağınız böyle biraz daha bu tarafına basması gerekiyor. Hani şu tarafa basarsanız şöyle aslında algılıyor ya. Aynen algılıyor. Ama bazen algılamıyor gibi hissediyorum. Neyse. Zaten oyunda görürüz. Hayır hayır hayır. İnanılmaz ya. Adam karşımdaymış. Öldük. Evet, yaklaşık sekiz dakikanın sonunda öldük ama tekrardan atlayacağız. Hadi uyandırın hocam beni. Aa. Neyse, ilk maç böyle olsun. İlk elin günahı olmaz hocam. Hemen gösteriyorum şimdi. sekiz dakikadır oyundayız arkadaşlar. dokuzuncu dakikaya girdik. Şarjımız yüzde seksen dörde düştü. Yani yüzde birlik bir kayıp var. Yaklaşık sekiz dokuz dakikada yüzde birlik bir kayıp var. Sıcaklığımız otuz dereceydi. otuz sekiz o, o bayağı yükselmiş bu arada. otuz altı, otuz yedi. Arkadan bakıyoruz. otuz yedi derece. Yani otuz yedi derece sıcaklığımız var. Haydi bakalım bir kez daha oyuna girelim. Evet, ikinci atlayışımızı da gerçekleştirdik. Şu anda Erangel haritasında School'dayım arkadaşlar. Yaklaşık on iki dakikadır oyundayız. Hocam geleceğim size. Tokiler bekleyin. Hızlı bir loot yapalım. Daha sonrasında adamlara dalalım. Dostlar burada amaç çok fazla adam öldürmek değil. Onu da söyleyeyim. Çünkü telefonla biz hani e-spor mantığında oyun oynamıyoruz. Isınma değerlerine bakıyoruz. Yani bu oyuna girecek adam en fazla ne yapabilir maksimum? Benden daha çok adam vurabilir.
Bir o olay yani. Dostlar beş kişiyi vurdum ama <laughs> yine bayılttılar. Adamlar oynuyor yani. İyi oynuyorlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi kaç dakika oyundayız hemen söyleyelim. yirmi iki dakikadır şu anda, hatta yirmi üç dakikadır oyundayız.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Yani bu hemen hemen bir maç yapıyor. Onu söyleyeyim. Burada bir desibeli de bakalım şöyle.
Please recall me.
Gördüğünüz gibi ses seviyesi de gayet yeterli. Şimdi biz kaçta başladık oyuna? yüzde seksen beşte başladık değil mi? Telefonun şarjı şu anda yüzde yetmiş dokuza düştü. Sıcaklığımız kaçtı? Bir otuz yedileri görmüştük. kırk bir inanılmaz. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bununla yarım saat daha oyun oyna. elli dereceyi görürsün abi. Bak şimdi işlemcinin olduğu tarafa tutuyorum. kırk derece yirmi, yirmi iki dakika için bence gayet fazla arkadaşlar, onu söyleyeyim. Biraz daha oynarsanız daha sıcak olabilir. Tabi burada önerim ne olur sizlere? Bu telefonun ekstra aksesuarları var arkadaşlar. Aerocooler dediğimiz fanları var. Arkasında tetik butonları olan yine gayet güzel. Ama telefona baktığımız zaman kamera yetenekleri bir oyuncu telefona göre gayet iyi. İşlemcisi gayet iyi. Kasma donma olmadan bütün oyunları çok rahat ve kolay bir şekilde oynayabilirsiniz ki burada sizlere sentetik test sonuçlarını da ben göstermek istiyorum. Hatta şöyle bir geri gelelim. Görmüş olduğunuz gibi iki milyondan fazla puan almış R O G Phone sekiz Pro. Hemen tekli ve çoklu çekirdeğe de bakalım. Tek çekirdekli iki bin iki yüz yetmiş yedi, çoklu çekirdekli de yedi bin iki yüz yirmi puan almış. Gayet güzel bir telefonla bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. İnceleme videosu çok yakın zamanda Yeşil Robot kanalında olacak. O nedenle bildirimleri açmayı unutmayın. Oyun performans testi iyiydi ancak çok fazla ısınıyor. Çünkü herhangi bir hava çıkış kanalı da olmadığı için bir önceki ASUS R O G Phone serilerinde biraz daha bu telefonun ısındığını görebildik. O zaman bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.